Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkta 24 saat.
Hayır. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar, ezan okunduğunda buradan gideceğiz. Yanlışlıkla 24 saat.
Video bitecek Yani.
Evet.
Şimdi parkta oynayacağız. Gözüküyor mu?
Tutabilir miyim?
Bak, bu gözüküyor mu park? Gözüküyor mu park? Gözüküyor mu?
Gözüküyor, gözüküyor. Göstereceğim.
Dur. Ya dur bak. <laughs> Gözüküyor mu?
Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bizim parkımız.
Evet, gelin şimdi salıncakta.
Şurası kapı.
Beni tut. Gelin. Bir dakika. Dur dur. Gelin. <laughs> Şimdi bin bir tanesine.
Tabii ki de ben ayakta oturacağım.
<laughs> Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar, sizi vurmak istemiyorum. Ben biraz havada drift atıyorum.
<laughs> Evet. Ben de ayakta sallanabiliyorum ama istemiyorum.
Hızlı yapamıyorum çünkü.
Yapabiliyorum. Neyse.
Beni görüyor musunuz arkadaşlar?
Ay, ben de hızlanayım bir dakika.
Hayat şaşırtır zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Arkadaşlar, sallanırken şarkı da söyleyeceğiz. Şimdi
Ya ben söylüyorum.
Ya hadi ya.
İstemiyorum.
Hadi, az önce söylüyordun ama. Hangisi?
Arkadaşlar, size güzel bir haberim de var. Şöyle, bu uzun videoda squishy ASMR yapacağız.
Ama videonun en sonunda.
Evet. Hayat şaşırtır zaten. Ben sadece bir şarkı söyleyeceğim, bir tur olsun.
Tamam ama biraz yüksek söyle, yok kamerada çıksın.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Şimdi ben söyleyeyim. Şimdi ben de Sihirli Annem Jenerjik miydi öyle bir şey.
Ya her zaman söylüyorsun.
Olsun. Ben de söyleyeceğim. Seviyorum. Başlıyorum. Bu arada birazcık yüksek sesle konuşuyoruz. Başlıyorum. Pembe rüyalar, beyaz düşler, gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam dövizlerle, hayat renkli günler şeker. Dur, neydi?
Onu geçtik, neydi?
Evde.
Heh. Evde hep gülen biri. Sanki oh! Sanki bizden biri.
Hem gerçek hem de peri. Masallar diyarından geldi.
Sihirli annem. Ve bitti. Hadi sıra sende.
Otur demiştik ya.
Tamam. Arkadaşlar tamam.
Arkadaşlar
şimdi tatravalli.
Ben de ASMR şey yapayım.
Onu en son yapacağız ya. Tatravalli. Oha! Oha arkadaşlar. Yo, kapama kapama kapama.
Bakmayacağım.
Oha bak. Göstersene. Oha.
Bende daha kötüsü var. Al.
Oha ya.
Çeksene. Bende daha kötüsü var. Al. Al. Görüyor musun arkadaşlar? Göster. Görmüyorlar.
Ya gördüler ya. Oha çok acıdı.
Orada bir şey mi?
Oh.
Neyse tatravalliyi şuraya koyayım ben. Ortaya
Orada gözükmüyor. Gözüküyor mu? İkimiz de gözüküyor mu? Arkadaşlar.
Ben gözükmüyorum.
Tamam.
Hayır. Ben buradayım arkadaşlar.
Ben de buradayım. Ama ben gözükmüyorum. Neyse ben daha iyi, beni görüyorsunuz.
Hayat çekici. Yeter ya, hayat çekici bir kafadan çıkmadı ya. Arkadaşlar bakın Süperman olacağım. Otursana. Hiçbir şey yapma.
Ya. Tutma.
Ya.
<laughs> Bizim bir oyunumuz var Zepata gerçek hayat diye. Onda düşüyorum falan oluyor bir de. Tut bir hadi. Yap yine. Bak, bak.
Düşüyorum. Uçuyorum. Düşüyorum. Uçuyorum. Düşüyorum. Uçuyorum. Düşüyorum. Uçuyorum. Uçuyorum.
Düştün. Neyse.
Arkadaşlar sonraki video belki Zepata gerçek hayatta yapabiliriz. Değil mi?
Evet.
Ama onu yarın yapabiliriz çünkü bugün biraz hastayım. Ya yeter yeter.
Daha yeni bindik salıncakta kaç saat durduk. Arkadaşlar. Burada arkadaşlar sıkıldıysanız ilerletebilirsiniz.
Tabii ki.
Hayat şaşırtıcı.
Bunu fırlatabiliriz, değil mi?
Fırlatılmıyor ki. Neyse şimdi salıncağa geçelim.
Ya yeter ya salıncağı her zaman yap. Gel topla oynayalım biraz.
Daha park gezmedik, salıncaktan kaymadık. Neyse arkadaşlar bakın. İlk önce salıncağa çıkalım bence.
Tamam, ben biraz, sen orada oynarken ben biraz şey yapayım.
Arkadaşlar buradayım. Şimdi salıncağa çıkacağım.
Bununla antrenman yapacağım.
Çıkabilirsin. Sen çekil.
Voleybol antrenmanı.
Çıkamadım. Neyse oradan kayayım bari. Çıkamadım arkadaşlar.
Beni de göster biraz.
Parkı bitirmedik. Hem en son ASMR yapacağız.
Biraz şöyle yamuk yapalım. Hem seni göstersin hem beni. Arkadaşlar.
Öyle olmuyor.
Şu. Aa dur. Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Az önce kötüydü ya.
Bak.
Ben gözükmüyorum.
Sen gözüküyorsun. Videonun ana karakteri sen.
Düşünce ama şey yapınca gözükmeyecek.
Ya ne var bunda?
Birazcık çevir ya. Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar en sona geldiğinizde çok kötü. O yüzden buradan yavaş kaymalıyız. En sonunda pat. Hadi bakalım yine.
Şimdi beni göster ya.
Ya dur daha park.
Aa, aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Video konusu daha bitmedi. Parkta oynamayacağım.
Telefonu al, öyle kay. Hem onlar da belki kaydırakta kayıyormuş gibi hissederler.
Evet.
Ama böyle yap, tamam mı?
Arkadaşlar size.
Şöyle yap.